Büyük Plan kanalından selamlar. Türkiye ve dünyadaki önemli gelişmelerden haberdar olmak için kanalımıza abone olup bildirimleri açmayı unutmayınız. Doçent Doktor Cihat Yaycı, katıldığı canlı yayında Karadeniz ve Doğu Akdeniz'deki geleceğin enerji kaynağı olarak nitelendirilen gaz hidratlarla ilgili konuştu. Cihat Yaycı yaptığı açıklamada, gaz hidratlar, buzlaşmış petrol ve doğal gaz demek. Bu denizin tabanında bulunuyor. Bunu çözelttiğiniz zaman bir birim gaz hidrat yüz altmış dört birim doğal gaz oluşturuyor. Müthiş bir şey. Türkiye gaz hidrat zengini bir ülke. Bizim geleceğimiz orada. Karadeniz'de gaz hidrat iki yüz yetmiş iki yıllık doğal gazımızı karşılıyor. Doğu Akdeniz'de gaz hidrat yatakları Türkiye'nin beş yüz kırk dört yıllık doğal gaz ihtiyacını karşılıyor. sekiz yüz on altı yıllık bir doğal gaz ihtiyacımız karşılayacak gaz hidratlar var. Önümüzdeki birkaç sene içinde bunları çıkarılabilir teknolojiye geçilecek. Gaz hidratlar açısından Türkiye denizleri, Ege Denizi haricinde oldukça yüksek potansiyel sunmaktadır. Öte yandan, başta Karadeniz olmak üzere Doğu Akdeniz ve Marmara Denizi, gaz hidrat oluşumu açısından dünyadaki önemli alanlar arasında yer almaktadır.